L P G'de yüzde yüz güvenlik. Benzinin bu kadar pahalı olduğu ülkemizde yüzde kırka varan tasarruf sağlayan L P G giderek daha fazla araç sahibi tarafından kullanılıyor. Tasarrufun yanı sıra çevre dostu bir yakıt olması ve giderek yaygınlaşan dolum istasyonları L P G'li araç sayısını her geçen gün artırıyor. L P G kullanan ve kullanmayı düşünenlerin kafasındaki en büyük soru işareti ise güvenlik. Son yıllarda belirli standartlara göre üretilen L P G dönüşüm sistemleri, yetkili servislerin yaygınlaşması güvenlik sorununu belli bir noktaya kadar çözmüş görünüyor. Ancak hatalı montaj, yol ve hava koşulları sebebiyle yıpranma ve düzenli bakımların yapılamaması gibi sebeplerle ortaya çıkan küçük gaz sızıntıları hala büyük riskler oluşturuyor ve kazalara neden oluyor. İşte İGAZ tüm bu riskleri ortadan kaldıran, L P G'li aracınızı gönül rahatlığıyla kullanmanızı sağlayan akıllı bir gaz uyarı sistemi. İGAZ, hassas sensörler yardımıyla motor, tank ve bağlantı noktalarındaki en küçük bir sızıntıyı bile fark ederek sürücüyü uyaran bir sistem. Tümüyle L P G'li araçlara yönelik tasarlanan, küçük boyutlarda her marka araç ve L P G sistemine on beş dakika içinde entegre edilebilen İGAZ, sızıntının miktarına göre kademeli olarak önce ışıkla sonra sesle uyarıyor. Hava ve yol koşullarından etkilenmiyor. Akıllı ölçüm sistemi sayesinde araç çalışırken sürekli, araç kapalı iken aküyü tüketmeden periyodik olarak ölçüm yapıyor. L P G'li aracınızı kullanırken zaman zaman gaz kokusu duyuyor ve güvenliğiniz için endişe ediyorsanız, L P G'li bir araç almayı düşünüyor ancak tehlikeli buluyorsanız İGAZ'la tanışma zamanınız gelmiş demektir. İGAZ'la içinizde en ufak bir şüphe kalmadan L P G'li sürüşün keyfini gönül rahatlığıyla yaşayın. Sizin ve sevdiklerinizin güvenliğini şansa bırakmayın. Şüphesiz L P G, şüphesiz İGAZ. Daha fazla bilgi için w w w nokta güvenli l p g nokta com slash igaz.